Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere birazcık anlatacaklarım var. Birazcık bıldırcınlarla ilgili bilgilerden bahsedeceğim size. Öncelikle bu bıldırcının burada ne işi var diye hepiniz soracaksınız. Arkadaşlar bu bıldırcının kafasından dövmüşler ama yara olmamış Allah'a şükür. Sadece tüy olmuşlar. Ben de herhangi bir sıkıntı olmasın diye buraya aldım bu kafeste. Muhabbet kuş kafesinde, göz altında yani şu an. Evet arkadaşlar, Allah'a şükür durumu iyi yani, herhangi bir ölme şey de yok. Görüyorsunuz zaten canlı bir hayvan. Yani canlı derken aktif. Şimdi arkadaşlar konumuza girelim. Bıldırcın nedir arkadaşlar? Bıldırcın sülüngiller familyasından gelen bir kuş türüdür. Bıldırcının genellikle ticaret üstüne kullanacak olursanız yumurta, yani yumurta üstünedir. Çünkü bıldırcınlar gördüğünüz üzere küçük cüsseli hayvanlardır. O yüzden et verimi için çok nadir. Sadece Ukrayna cinsi, yani Ukrayna cinsi bıldırcınlar et verimi olarak çok yüksek diğerlerine göre. Bu Japon bıldırcını. Japon bıldırcınları gerçekten de yumurtaya yatkın bıldırcınlar. Doğal ortamları sağlanırsa arkadaşlar tüm bıldırcınlar kuluçkaya yatar bence. Eminim yani bundan, çünkü her şeyin doğalı en iyisidir. O yüzden ben hayvanlarımı dışarı bırakıyorum. Arkadaşlar bugün bunun diğeri. Hemen unutmadan söyleyeyim. Aşağıda neler biliyorsunuz zaten. Köşelerinden bir uçtu. Çiçeklerin üstünden diğer bahçeye. Dedim bir bakayım gidecek mi gitmeyecek mi? Sonra bir baktım şu alt tarafta bir delik var arkadaşlar. Oradan geri geldi. Kendiliğinden geldi. Hiç ve şey yapmadı. Ben dedim kaçacak. Bir dakika, müşteriler geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mecburen durdurmak zorunda kaldım. Çünkü bakkala müşteri gelmişti. Çok ve ses oluyor. Arada sırada böyle durdurursam lütfen beni affedin. Kusura bakmayın. Bu sizin iyiliğiniz için. Videoda daha iyi kalite olsun diye. Yani konuya devam edelim. Kendiliğinden geldi arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı olmadı. Bazı arkadaşlarımız demiş ki, ay dilim dönmedi ya. Bazı arkadaşlarımız demiş ki seni görünce benim de bıldırcın besleyesim geldi. Ben de zaten herkese tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çok stres attıran bir bıldırcın. Bıldırcın stres attırıyor gerçekten de. Ama bunlar birazcık iri cüsseli. Ben arkadaşlar elime geçerse Çin bıldırcını alacağım. Bir iki arkadaşımız da tavsiye etti bana. Çin bıldırcını ben de çok seviyorum arkadaşlar. Şu hayvanın yarısı kadar. Düşünsenize Çin bıldırcını. İnşallah alınca onun da videosunu çekeceğim sizlerle beraber. Çin bıldırcını üretmek inşallah bize de nasip olur. Arkadaşlar bir kuluçka makinesi almayı planlıyorum. Birincisi. İkincisi bizim kümeslere değiştireceğiz. Bıldırcınlar için takım takım ayrı kümesler yapmaya çalışacağız. Bizim büyük normal bıldırcın kafesine arkadaşlar keklik gelecek. Keklik beslemeyi düşünüyoruz orada inşallah.
Sizce bu kafesleri nasıl yapalım? Bana böyle önermelerde bulunursanız çok sevinirim. Devam edelim arkadaşlar. Bıldırcından başladık. Nerelere gittik? Dediğim gibi bıldırcınlar yumurta üstüne nasıl desem size, yumurta üstüne yani bıldırcın ticareti yapacaksanız genellikle yumurta satışı yaparsanız zaten döllü yumurta, yiyecek yumurta. Ama diyelim ki etlik olarak da Ukrayna Jumbo olabilir mesela. Ben Jumbo mesela bilmiyorum ne kadar büyüyor ama Ukrayna bayağı büyüyormuş.
4 yaşlarında isminin İlker Eren olan erkek çocuğu bulunmuştur.
Evet.
Kaybedenin zabıta müdürlüğüne gelmesi rica olunur.
Evet arkadaşlar, herkes çoluğuna çocuğuna kardeşine dikkat etsin. Bu bugün kaçıncı?
4 yaşlarında isminin İlker Eren olan erkek çocuğu bulunmuştur.
Bakın.
Kaybedenin belediye binasına gelmesi rica olunur.
Allah yardım etsin arkadaşlar herkese. Çok zor bir durum çocuğunuzu kaybetmek. Allah hiç kimsenin başına vermesin. Allah hiç kimseyi anne baba acısıyla veya evlat acısıyla sınamasın arkadaşlar. Amin diyoruz bu duaya hep birlikte. Dediğim gibi çok not almıştım ama şu an notlarımı bulamadım. Ama sadece zaten bugün bunu çekmek istemiştim. Başka günlerde size bıldırcınlar hakkında detaylı bir bilgi vereceğim. Unutmadan bir arkadaşımız demiş ki yumurtlayan bıldırcınlarım var, kışın ışık sallandırmamız gerekir mi? Ben içim rahat etmedi. Sanırım yanlış bir cevap verdim. Arkadaşım lütfen beni dinliyorsan, beni izliyorsan lütfen iyi dinle. Bir karbon film ısıtıcı şart arkadaşlar. Tüm hayvanlar için kışın karbon film ısıtıcı alabilirseniz çok iyi olur. Hem az maliyetli hem güzel ısıtıyor. Isı kaybı da yok yani fazla. Çok güzel ısıtıyor. Ben de alacağım zaten kışın ama şu an değil. Veya şu andan alıp kış hazırlık yapabilirsiniz. Çünkü kışın ihtiyaç olduğu için biraz pahalıya satıyorlar. Şu an mesela 10-15 TL arkadaşlar. 25'e 50 olarak mıydı? 80 olarak herhalde satılıyor bu. Işık aydınlatma, ufak bir aydınlatma yani görüksün sadece etraf. Çünkü bıldırcınlar günün her saati arkadaşlar ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Su içiyorlar, yemiyorlar. Yani siz nasıl mesela geceleyin kalkıyorsunuz, lavaboya gidiyorsunuz, suyunuzu içiyorsunuz. Onlar da aynı şekilde arkadaşlar. Günün her saati yemek yiyorlar. Zaten bunlar da böyle bıldırcınlar da zaten hep yemek yiyorlar arkadaşlar. Bir de bize yumurta verseler biz de yumurtasını yesek keşke. <laughs> Şuna bakın. Arkadaşlar sizce bu bıldırcına ne isim koyalım? Buna bir isim koyalım arkadaşlar. Yorumlarınızı dikkate alacağım. Lütfen herkes bir isim söylesin. Yani bir isim koyalım arkadaşlar buna.
Tek kalmasın. Evet arkadaşlar, fazla uzatmanın bir manası yok. Dediğim gibi ben notlarımı bulunca ayrı bir video çekeceğim bıldırcınlarla ilgili detaylı bir video. Bugünkü videom bu kadar. Kanalıma abone olursanız ve like atarsanız çok sevinirim. Herkese iyi günler dilerim. Herkese bol kazançlar versin Allah'ım. İyi günler.